CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve Manisa Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay kendilerini hedef alan iddialara ilişkin suç duyurusunda bulundu. Gazeteci İsmail Saymaz'ın aktardığına göre Özgür Özel hakkındaki iddialarla ilgili CHP'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na telefon açtı. İsmail Saymaz, Özgür Özel'in Kemal Kılıçdaroğlu'na "Efendim, sizin çevrenizden 3 kişi bu itibarsızlaştırma operasyonunda rol aldı" dediğini aktardı. Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'na "Bu kişileri mahkemeye vereceğim. Bunlar sizin yanınızda gördüğümüz, iletişiminizi yapan, sizinle birlikte çalışan arkadaşlar. Bunlar bu ahlaksızlığın içindeler" dedi. İsmail Saymaz'ın aktardığına göre Kemal Kılıçdaroğlu ise Özgür Özel'e ilgili kişileri uyaracağını söyledi ve "Tabii sizin dava açmak en doğal hakkınız" ifadelerini kullandı. Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay, ortaya atılan iddialara ilişkin geçtiğimiz günlerde açıklama yapmıştı. Kolon kanseri olduğunu açıklayan Durbay, "Ameliyat olduğum günden bu yana organize olmuş hazımsız bir grup tarafından planlı bir şekilde pek çok iftiraya ve yalana maruz kaldım" ifadelerini kullanmıştı. Durbay, "Yüzden fazla kişi ve kurum tarafımca mahkemeye verildi. Bu alçaklardan hukuk önünde hesap sorup hepsini tek tek mahkum ettireceğim" demişti.